Kapat kimsesiz kapat. Tamam. Bu Kudret'i buldum.
Nerede?
Otelde.
Hangi otelde?
İlyas'ın otelde.
İlyas'ın otelin neresiymiş?
Hani dün İlyas bir otel aldıydı ya.
Ekrem'den aldığımız otel.
Yok, onu alamamışız enişte. Meğerse Cia onu Kudret'e devretmiş.
Yaşar, belli ki kimse anlamasın diye böyle konuşuyorsun da. Biz de anlamıyoruz da.
Neyini anlamıyorsun reis? Biz Ekrem'i öldürmeye gitmeden önce bütün devir işlemlerini bitirmişler. Her şeyi Kudret'in üstüne yapmışlar.
Nasıl bunu yapmışlar? Adamı öldüreceğimizi mi bilip yapmışlar?
Bilmelerine gerek yok. Anladığım kadarıyla Fahri Baba bunlar eskiye dair evrak yapabiliyorlar.
Kudret otelde dedim, ben hala oradayım.
Amca adam cinayetten aranıyor. Otelde nasıl olacak?
Aranıyordu. Emniyette ifade vermiş biraz önce. Benim olayla alakam yok. Ben Londra'daydım diye. Ahanda kraliçenin sarayının önündeki fotoğraflar, görüntüler vesaire demiş.
Bunlar adamlara sadece bir gelecek vermiyorlar. Belli ki adamların geçmişlerini de siliyorlar.
Bunlar dediğin reis.
Adama babasını öldürtenler.